Belediye başkanı olduğunuzda turizmci kimliğiniz ile Kuşadası'na nasıl bir fayda sağlayacağınızı düşünüyorsunuz?
İnşallah otuz bir Mart'ta Kuşadası'nı devraldığımızda bir turizmci gözüyle öncelikle Kuşadası'nı bir masaya yatırmamız lazım. Çünkü Kuşadası'nda bence bir şehrin bir kimliği yok. Önce bunu bizim ortaya koyup Kuşadası'nı limanıyla, Kuşadası'nı ikinci konutlarıyla, Kuşadası'nı otelleriyle, Kuşadası'nı secür turizmle biz ele alıp o yönde mutlaka ve mutlaka projeler oluşturup geliştirmemiz lazım. Çünkü şunu her zaman ifade ediyorum, Kuşadası'nın tek ve tek çıkış noktası turizm. Biz turizmi ana merkeze alıp şehri ona göre yönetip şehri ona göre yönlendirmemiz lazım. Bunu açıdan da ben kendi adıma avantajlı olduğumu biliyorum. Çünkü dediğimiz gibi Kuşadası'nda bir turizmci başkanın olması, Kuşadası'na bir turizmci gözüyle bakması Kuşadası'nı tabii ki farklı bir yere getirecektir.
Hedefi büyüktür büyük milletin.